Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking'de başlıktan da gördüğünüz üzere 500 coin'lik arabayı satacağız. Yani araba pazarını online'da satacağız arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Odamıza girip ben yine videoyu başlatacağım. Evet, odamıza giriş yaptık ve pazara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oha, ne oluyor oğlum? Oha. <laughs> Adam. Oha. Port bagajı da var. Adam bildiğiniz dorseyi kaldırıp attı. Ben şunu bir satayım. Ondan sonra 5 tane satacağım arkadaşlar. Aslında biz pazara buradan da git lan. Bir dakika, bir şey göstereceğim. Şunu bir satalım da. Arabamızı sadece 1 liraya satacağız arkadaşlar. Otobaş buraya gelmiş, evet. Oha! Ha, adamı bagaja girdi sandım da. Alın abi, alın abi. Aa, aldılar. Sıradaki arabaya yani yine almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, odamıza giriş yaptık ve bu arabayı da satıp yine aynı arabadan bir tane daha satacağız. Biraz iyilik yapmış oluruz. Hem bir yandan da ilk videom için çok güzel olur. Lan ben yine aynı odaya düşmüşüm. Al abim, al abim. Berk Galeri alsana. Muhakkak alan olacaktın. Şu çetede yazalım. Yazdık arkadaşlar ve gelmelerini beklemek zorundayız. Çoğu arkadaş da herhalde. Abi oğlum. Az önce de geldiğimde öyleydi. İşte birileri geldi ve Allah abim. Ahmetciğim al. Al Ahmetciğim. Alsana lan. Oo, çizime bak. Ve al, sattık arkadaşlar. Sıradaki arabaya geçiyoruz. Odamıza giriş yaptık ve her zaman olduğu gibi pazara gidiyoruz. Oyun kastı ol. Abicim Allah tır dikkatimi dağıttı. Pazara gidelim. Hop hop. Siz de her zaman olduğu gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Car Parking oyununun devamı gelecektir. Biz hemen hızlıca pazara gidelim. Bu arada bayrak takmayı unuttuk. Şuradaki kartalı görünce aklıma geldi. Olsun. Coinleri varsa yaparlar. İnşallah aynı odaya düşmemişiz inşallah. Tıra bak. Şşt, yavaş. Allah. Adeta içimden geçti. 1 TL'ye satılık lüks araba. Al kardeşim. Aha, aldı. Vallahi aldı. Evet arkadaşlar, videomuz burada son buluyor. Bunun devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.